Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde de sonsuz yolu yapmayı görmüş olacağız. Önceki dersimizde animasyonla ilgili ufak bir problemimiz vardı. Onun çözümünü göstereyim öncelikle size. Bütün karakterlerimizin üzerine tıklıyoruz ve Apply Root Motion'ı kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü root pozisyonlarını aktif et dediğimizde bu defa karakterimiz hareket etmeye çalışırken şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Root pozisyonuyla hareket ettirdiğimiz pozisyon birbirine çakıştığı için böyle bir pozisyonda sapıtma meydana geliyor. O yüzden bunu kaldırmamız gerekiyor. Kaldırdıktan sonra devam edebiliriz. Bu geri kalan çocukların tamamını kaldırıyorum sahnemden. Şimdi sahnemde bir tane yol birim var arkadaşlar. Bu yol bir. Biz bunu çoklayacağız. Bunu çokladıktan sonra belli bir yerlerden geçtikten sonra önümdeki yolun silinip, pardon, arkamdaki yolun silinip önüme eklenmesini isteyeceğiz. Yani benim yol sürekli böyle akarken bir yol daha bitmeden ben buraya girdiğimde buraya yeni bir tane yol ekleyeceğiz bunun sonuna. Buradan çıktığımda bu yolu sileceğiz. Yapmamız gereken hareket bu. Öncelikle ben şu yolumu bir çokluyorum arkadaşlar. Ctrl D dedim. Aldım yolumu şöyle bir çokladım. Çoklamadan önce geldim bu yolumun içerisine. Buraya öncelikle bir geçiş kısmı ayarlamam lazım. Geçtiğimi anladığım bir yer ayarlamam lazım. Geliyorum buraya, yolun içerisine sağ tıkladım. Yeni bir tane küp oluşturuyorum arkadaşlar. Bu küpüm nereye gitti? Burada oluşmuş. Küp geldi, şöyle çektim. Yukarıya aldım biraz. Şöyle şuraya doğru alıyorum küpümü. Burası benim geçiş noktam olacak arkadaşlar. Bu küpü R'ye basarak şöyle bir genişletiyorum. Yol kalınlığı boyunca genişlettim bakın. Yol kalınlığı. Biraz da duvarımızı şöyle genişletiyorum. Sonra şöyle bir duvar olacak şekilde ayarladım. Zemine doğru şöyle getirdim. Çocuktan büyük olsun arkadaşlar. Hatta şöyle bir tık daha büyütelim şunu. Şunu da şöyle büyütelim. Yol genişliği kadar olsun. Şimdi ben bunun Şu görevi görmesini istiyorum. İçinden geçebildiğim bir obje olması lazım bunun. Benim bu objenin içinden geçtiğimde anlayıp ha ben yeni bir yola girdim, arkamdaki yolu sil diyeceğim ben bu yöntemle. O yüzden bu objenin adını şöyle bir geçiş olarak değiştirdim. Bakın objenin adını geçiş olarak değiştirdim. İçerisindeki Box Collider'ın isTrigger'ını aktif ediyorum. Bunu Box Collider nedir biliyor olmanız lazım. Box Collider'ın isTrigger'ını aktif ediyorum ki içinden geçtiğinde triggerlansın, bana bir geri dönüş sağlasın. Yani triggerlanabilir, tetiklenebilir bir obje haline getiriyorum bunu. Temas haline tetiklensin istiyorum. Sonra ben bunu böyle duvar olarak gözükmesini istemiyorum. O yüzden mesh render'ını kapattım ve görünmez bir duvar haline geldi arkadaşlar. Gizmos'a tıkladığınızda buradaki görünmez duvarın sadece collider'ını bu şekilde görebilirsiniz. Sonra bunu ayarladıktan sonra geldim. Ctrl D diyerek şu yolumu 0 alıyorum arkadaşlar. Bakın 0 0 0 aldım. Yol 0'da duruyor. Yolumu Ctrl D diyerek kopyaladım. Tam önüne koyuyorum. Tam önüne koyabilmek için şuraya bir 200 yazdım. Çünkü haritamın boyutu 200 olduğu için 200'e koyarsam tam doğru yere koymuş olurum. Adını yol 2 diye değiştirdim. Sonra yeni bir tane daha yol oluşturdum. Bunu da aldım. 400'e koydum. Z'de 400'e koydum. Adını da yol 3 diye değiştirdim. Sonra bir tane daha yol oluşturayım mesela. Bunu da 600'e koyalım. Adını da yol 4 diye değiştirelim. Bakın aynı yolu kopyaladım. Siz farklı yollar tasarlayabilirsiniz. Ben bütün yollarımı aynı yaptım arkadaşlar. Siz dediğim gibi farklı yollar tasarlayıp karakterinizin farklı yerlerde koşturmasını sağlayabilirsiniz. Yolunuzu 200 değil 1000 ayarlayıp o kadar büyük bir bölümü geçtikten sonra başka bir ambiyansa geçmesini sağlayabilirsiniz. Bu bir eğitim serisi olduğu için ben örnekler üzerinden yürüyorum. Yol 1, yol 2, yol 3, yol 4 diye ayarladım. Şimdi ben şöyle bir şey daha yapacağım. Benim karakterimin bir başlangıç sahnesi, karakter seçme sahnem olacak. Bir de oyunumu oynadığım bir harita olacak. Yani burası benim oyunumu oynadığım haritalarım. Bir de mesela şöyle bir başlangıç bir yeri yapıp burada da karakter seçim ekranı kısmını ayarlayacağız. Oyunu başlat deyince karakterimizi buraya koyup koşturmaya başlayacağız mesela. O yüzden yeni bir tane game object oluşturuyorum. Adını game yapıyorum mesela. Adını game yaptım. Neden? Benim oyunumun sahnesi, yani oyunumun sahnesi demeyeyim de oyunumun objeleri bunun içerisinde oluşup yer değiştirsin istiyorum. Bütün yollarımı aldım. Bunun içerisine attım arkadaşlar.
Sonra şu karakterimi çok az öne alıyorum. Bunları ayarladım. Geldim. Oyun yönetim scriptinin içerisine girdim. Burada yeni bir tane değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Public yol diyorum. Özür. Yeni bir tane liste oluşturuyorum. Yollar listesi. Yani ben buradaki tüm yolları listeleyebiliyor olmam lazım. Neden? Çünkü onu kapat, onu aç, bunu al, buraya koy gibi işlemler yapacağım. O yüzden benim bu game object'lere erişebiliyor olmam lazım. Bu bütün yollarımı listelediğim bir değişken oluşturuyorum. Adına da yollar dedim, eşittir new list yol deyip kapattım. Sonra ben bu yollarımın içerisine, bu yani yollar değişkenimin içerisine, listemin içerisine bu yollarımı entegre etmem lazım. Entegre etmenin en kolay yolu, zaten biz bu yol scriptini bunların hepsinin içine atmadık mı? Bu yollar oluşur oluşmaz kendini alsın, oyun yönetiminin içerisindeki yollara, yol hızı değil, yollara add diyerek kendisine eklesin. Şimdi bunu ekleyebilmek için şöyle bir şey yapacağım. Ya get component deyip yol scriptini ekleyeceğim ya da zaten direkt this diyerek bu script'i ekle demiş oluyorum arkadaşlar. Yol scriptini this diyerek bunun içerisine eklemiş oluyorum. Şimdi yollarımızı başlangıçta ekledik. Çok güzel. Ekledikten sonra oyun yönetiminin içerisinde şöyle bir script yazmamız lazım arkadaşlar. Awake komutunda şöyle bir script yazmamız lazım. Nasıl bir script yazalım mesela? Başlangıçta ben bu yollarımı kapatıp açmak istiyorum. Daha oyun başlar başlamaz. Çok az bekletiyorum arkadaşlar size. Kafam karıştı. Kodları kontrol ediyorum. Tamam. Şimdi oyuncu script'in içerisine geldim. Oyuncu script'in içerisine geliyorum. Önceki yolum, şu anki gittiğim yol, gideceğim yol şeklinde değişkenler oluşturmam lazım. Geldim buraya oyuncu script'in içerisine. Diyorum ki Public yol. Yani hangi yol? Gittiğim yol mu, önceki yol mu belirtebilmek için yol değişkeni oluşturuyorum bir tane. Buna gidilen yol diyorum. Yani şu anki koşturduğum yol. Virgül önceki yol diyorum. Ve değişkenlerimi burada kapattım. <coughs> Geldim buraya. Yeni bir tane fonksiyon oluşturmam lazım. Yollarımı, hani hangi yol öne gelecek, hangi yol gerideydi, bunları hesaplayacak olan iki tane değişken oluşturmam lazım. Geldim, dedim ki yol geri dönüşü yapsın bana. Get yol dedim. Yani hangi yoldayım, yani yol ID'si verdiğimde bana o yolu verecek. Şu ID'yi ver dediğimde şu ID'li yolu, o yolu bana veriyor olacak. Get yol dedim. Bunun içerisine bir integer vermem lazım. Yol ID dedim buraya da. Ops. Yol ID dedim. Geldim burada bunu oluşturdum. Öncelikle for each döngüsünün içerisine giriyorum. For değil, for each. For each döngüsünün içerisine giriyorum. Burada ben hangi döngünün içerisine gireceğim? Yani neyin içerisine dönmem lazım? Benim oyun yönetimindeki yolların içerisinde dönüyor olmam lazım. Yani yolların içerisinde yol arayacağım. Dönüş olarak bana yol değişkenini verecek. Bu da bir yol olacak. Ve burada şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki eğer diyeceğim benim yol nokta yol ID eşit eşitse içerisine gönderdiğim yol ID'ye return yol diyeceğim. Şu yolu return'la. Eğer bulamazsan böyle bir şey, yani içerisinde istediğim ID yoksa return diyeceğim. Yolların içerisindeki sıfırı göndersin bana. Oyun yönetimindeki sıfırı göndersin. Bunu niye yapmadı? O küçük olduğu için. Oyun yönetimi büyük yazacağız. Get yol metodumuzu oluşturmuş olduk. Bir de benim hangi yolda gitmem gerektiğini rastgele belirleyen bir script metot oluşturacağım şimdi. Bu da bana bir yol dönüşü yapacak. O yüzden geldim buraya yol dedim. Buraya da yol belirle diye isim veriyorum. İçerisine geldim.
Şimdi benim random olarak bir sayı üretmem lazım. Rastgele bir sayı üretmem lazım. Şimdi bu sayıyı ne ile ne arası üretmem gerektiğini öncelikle düşünüyorum. Sonrasında bu sayının belirledikten sonra hangi yol olduğunu bu rastgele sayıya göre belirleyeceğim. Ama üreteceğim sayının sıfırla kaç arası olacağını kafadan atamam. Yani 0 ile 5 arası diyemem. Belki 5 tane yolum yok. 3 tane yolum var belki. Ya da siz 70 tane yol ayarladınız. Yani sürekli 0 ile 5 arası üreteceği için problem yaşarız orada. Benim kaç tane yolum varsa o sayı benim maksimum sayım olacak. O yüzden buraya random diyorum. Integer random random nokta range 0 ile bu yolların, bakın oyun yönetiminin içerisindeki yolların count'u kadar, uzunluğu kadar dedim, sayısı kadar. Yani bu yollar listesinde kaç tane yol varsa maksimum rakamım o. Sonra geldim buraya, dedim ki eğer dedim random eşit eşitse gidilen yolun yol ID'sine ve random eşit eşitse önceki yolun yol ID'sine, if'in içerisine gir. Bir tane while döngüsü oluştur. Sonsuz bir döngü. Yeni bir tane şey oluştur bana. Nedir onun adı? Yeni bir random ID oluştur. Neden? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü oluşturduğum ID zaten gittiğim yolsa önüme bir daha aynı yolu koyacak. Bunu istemiyorum. Hatta önceki yolu da koysun istemiyorum. Adam hemen hatırlamasın. Yeni oluşturacağı yol biraz farklı bir yol olsun. Random yol oluşturuyoruz çünkü. Belli bir şeye göre yol oluşturmuyoruz. Random bir yol oluşturuyoruz. O yüzden yeni bir tane oluşturdum. Buraya geldim, if dedim. If dedim. Şuradaki şartın aynısını kopyalıyorum. Bunu değiştireceğiz. Diyorum ki bu defa eşit değilse, yani random ve gidilen yol ID birbirine eşit değilse ve değil, pardon veya değil, ve diyorum bu defa. Ve işareti. Ve diyorum önceki yolla da eşit değilse.
Break yap. Yani döngüden çık. Yeni oluşturduğum sayı ne gittiğim yol ya da önceki yol değilse çık. Yani başka bir yol üretinceye kadar bana başka yollar üret. Emin olun bu çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Anında başka bir yol buluveriyor. Yani 3. 4. denemesinde maksimum ya da 5. denemesi. Belki çok şanslısınızdır. 5000 kere de dönebilir burası ama ya denk gelmedim. Biraz riskli bir kod ama yani pek zannetmiyorum. Yüzdelik tutmasın. Çok hızlı döneceği için hemen bulur. Buraya geliyorum. If'in altına. Return diyorum. Get yol. Bana yolu ver. Hangi yolu ver? Ürettiğim ID'ye sahip olan, yani ürettiğim random rakama ait olan yolu ver. Hangi yolsa bu. Yolların içerisine gidecek, bakacak. Oradan da get random diyerek, yani get yol diyerek oradan yolu bulup bana geri verecek. Şimdi bunu böyle yaptık. Bunu yaptıktan sonra şunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Şimdi biz burada 4 tane yol oluşturduk ve hepsinin içerisinde yol scriptimiz var ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu yol 3'ü ben bunun içine nasıl attım ya? 1, 2, 3. Bakın yola tıkladım. Yol ID 0 gözüküyor. Yola tıkladım. Yol ID 0. Bunu 1 yapacağız. Aynı olamaz. Geldim. 2 yaptım. Geldim. 3 yaptım. Farklı ID'ler vermeyi unutmayın. Tamam mıdır? Hepsine farklı ID vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben oyun yönetim scriptimi çalıştırıp yolların önce şuraya geldiğini bir görmek istiyorum. Yani oluşturduğum şu yolların buraya geldiğini görmek istiyorum. Bakın bütün yollar geldi. Ve fark ettiyseniz yolların tamamı aynı hızda akıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Videoda 16 dakika olmuş ama bu konuyu bitirmeden öbürüne geçmek istemiyorum. Başka videoya. Buraya geldim. Yeni bir tane metot göreceğiz arkadaşlar burada. Diyorum ki on trigger enter. On trigger enter'ın içerisine girdim.
Burada diyorum ki benim temas ettiğim objenin adını öğrenmem lazım. Bu metot benim karakterimin, oyuncu karakterimin temas ettiği şeyi gösterir. Ben neye temas ettim? Daha demin biz yollarda geçiş diye bir tane küp oluşturmuştuk. Bu küpün içerisindeki Box Collider'ın da isTrigger'ını aktif etmiştik. Dolayısıyla benim bu oyuncumun temas ettiği objelerin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Bu onTriggerEnter sayesinde. Öncelikle buraya debug nokta log veriyorum. Temas ettiğim objenin adını bir öğrenelim. Motor nokta gameObject nokta name dedim. Şimdi bunu öğrenebilmek için öncelikle benim karakterimin de bir tane rigid body'si rigid body diyorum. Collider'ın olması gerekiyor. Önce karakterimin içerisine, gözlüklüğün içerisine geldim. Add component diyerek buraya bir tane box collider ekliyorum. Bunun is trigger'ını aktif etmiyorum arkadaşlar. Gözlüklüğün içerisine geldim. Şu box collider'ının bir boyutunu ayarlayalım. Şuradaki simgeye tıkladım. Bu collider'ı aldım, şöyle kafasına kadar kaldırdım. Şunu da ayağıyla sıfırlıyorum. Daha doğrusu zeminle sıfırlıyorum arkadaşlar. Bunu kolay ayarlamak için iki boyutlu moda geçin. Şuradan iki boyutlu moda geçin. Yeri zaten sıfır ayarladığınızı görebileceksiniz. Şunu da böyle ayaklarına sıfırlıyorum. Boyutunu da ön ayağına aldım. Arka ayağına da şöyle sıfırladım. Yani collider'ım tamamen çocuğun etrafını şu şekilde kaplayacak basit bir collider eklemiş olduk. Overrides'a gelip apply demeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları dedikten sonra ben bir oyunumu çalıştırayım. Bakalım burada şeylerde, debug'larda temas ettiğimizi göreceğiz mi? Daha demin ilk collider'a temas etmiş olmamız lazımdı aslında sanki. Şuna temas etmiş olmamız lazımdı. Algılamadım onu. Evet, algılamadı. Neden algılamamış olabilir? On trigger oyuncu içerisinde objenin name'ini al dedik. Şuradaki şu yol 1'in geçişine bakıyorum. Box açık, is trigger açık. Bunu alması lazım. Niye almadı? Bir daha çalıştırıyorum ben bunu bir.
Çok enteresan. Şu yol 2'den de bir geçsin bakalım. Şuradaki geçişten de bir geçsin. Şundan. Şurada bir değsin. Gene burada konsolda görmezsek enteresan diyeceğim. Gene görmedik. On trigger enter. Evet, doğru. Kontrol kodları eğer kaydetmezseniz çalışmayabilir. Şimdi tekrardan deniyorum ki kaydettim diye hatırlıyorum ama kodları kaydetmemiş de olabilirim. Bununla alakası yok. Bir saniye. Gözlüklü is trigger aktif değil. Aktif edelim. Normalde bunu etmememiz lazım. Şu an sadece deneme yapıyorum. Acaba şeyi çok küçük diye algılama mı yapmıyor? Şöyle bir büyüteyim ben şunu bir. Is trigger'ını da kapatmam lazım. Algılamıyor mu diye bakıyorum da algılıyor ama içine girmiyor. Çok enteresan. Kodumuzu tekrar bir kontrol ediyoruz. Debug.log on trigger enter. Evet. Temas ettiğinde bu logu ver diyorum. Hiçbir şey temas etmemiş gibi algılıyor. Niye böyle yaptı şimdi bu? Bunun içerisindeki şuna temas ediyoruz işte. Geçişe. Hatta ben bu is trigger'ı kapatırsam bu duvarda takılı kalacak. İçinden geçemeyecek yani. İçinden geçti. Şu an Unity oyun motorunda bir problem var arkadaşlar galiba. Çünkü içinden geçememesi lazımdı. Yani şunun içinden geçemiyor olması lazım. Çünkü oyun gözlüklünün de is trigger'ı aktif. Bu da aktif. Değiyor olması lazım birine. Temas etmesi lazım birbirine. Temas da etmedi. Yani takılı kalıyor olması lazım aslında. Gitmemesi lazım. Takılı kalıyor olması lazım. Ama takılı da kalmıyor. Çok saçma bir şey deneyeceğim. Yok. Box Collider. Geçiş. Collider. Ben bir oyun motorunu kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Bir sıkıntısı var çünkü.
Direkt bir başlatayım bakalım. İçinden niye geçiyorsun sen ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, problemi buldum. Benim eşekliğim, kusura bakmayın. Yolumun içerisindeki geçişini tekrardan is trigger'ını aktif ediyorum. Gözlüklü karakterim içerisine geldim. Rigid body'sini eklememişim arkadaşlar. Gözümden nasıl kaçıyor anlamıyorum. Ağırlık fiziğini ekliyorum karakterimin üzerine. Ekledikten sonra şuradaki ayarlar kısmına geliyorum. Benim bu fizik yüzünden rotasyonlarımın değişmesini istemiyorum. Fizikten dolayı rotasyonlarımın değişmesini istemiyorum. Ve karakterimin yükselmesini engelliyorum. Yani fizikten dolayı hareket ettiremeyeceğim ben pozisyonumu. Karakterimin pozisyonunda Y'yi hareket ettiremem. Gerçi hepsini kapatmam lazım ama gerek yok şu an buna. Zıplayamayayım ve rotasyonlarım değişmesin. Oyunumu başlattığımda şu yolun içerisindeki script'i kapatmıştım. Oyunu başlattığımda şu yoldan bir geçelim. Şuradaki olayımızı görelim. Bakın geçişten geçtiğimizi anladık. Şimdi ilerideki yolun şu geçişinden geçtiğimizi de görelim. Bu videoda burada bitirelim. Bakın oradan geçtiğimiz anda geçiş debug'ını vermiş oldu bize. Dediğim gibi arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Rigid body eklemediğim için böyle saçma bir hatayla karşılaştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.